Ahmet KEKEÇ, Öyle mi? Hep seçimle mi geldin? Aslında çoğul konuşabiliriz. Hep seçimle mi geldiniz diye sorabiliriz. Bugüne kadar sistemin dayatmasıyla ancak koalisyonlar eliyle hükümet olabildiler. Çünkü bin dokuz yüz elliden başlayarak istikrarlı bir biçimde seçim kaybettiler. İsmet Paşa bile altmış darbesinden sonra mukadder görünen başbakanlığa ancak bir koalisyon marifetiyle ulaşabildi. Bülent Ecevit hakeza. Partisi ipi göğüslemesine rağmen koltuk değneği marifetiyle başkan olabildi. Şunu demeye çalışıyorum. Millet C H P'ye tek başına hükümeti kurma izni vermedi. Buna güvensizlik işareti mi saymalı? Evet ama onun da ötesinde mevcut sistemin kötülüğü olarak da görmeli. O çok bayıldıkları parlamenter sistem yüzde kırk iki oy almış C H P'ye hükümeti kurma imkanı tanımadı. Demek ki neymiş? on altı Nisan'da oylayacağımız Cumhurbaşkanlığı sistemi bu gibi durumlarda çare olabilirmiş. Sözü asıl Kemal Kılıçdaroğlu'na getirmek istiyorum. Bütün bir siyasetin yalanlar üzerine kurmuş Kılıçdaroğlu'nun yegane korkusu Cumhurbaşkanlığı sisteminin bir tek adam rejimine dönüşecek olması imiş. Bunu kendisi söylüyor. Partisinin tek adam üzerine kurguladığı yönetim anlayışına itiraz etmemiş, bu durumu hiç sorgulamamış adam, istikbaldeki tek adam rejiminden korkuyor. Dahası böyle bir rejimin sandıkla kurulabileceğine inanıyor. Sandıkla gelen sandıkla gider oysa. Yani korkularımız doğrultusunda oluşacak rejimin ilacı yine sandıktır. C H P'nin tek adamları sandıkla da gitmediler. Sandıktan çünkü sadece C H P çıkıyordu. Başka bir partinin yarışmasına izin verilmiyordu. Sandıktan tek olarak çıkan C H P de partinin başındaki tek adamı yani İsmet Paşa'yı Cumhurbaşkanı seçiyordu. Bu durumu tek adam rejimi olarak görmeyen Kılıçdaroğlu demokratik yarıştan galip çıkacak siyasetçinin yönetimine tek adam rejimi diyor. Tuhaf. Hakikaten tuhaf. Daha tuhafı şu. Hazret geçenlerde Habertürk T V'de bir grup gazetecinin karşısına çıktı ve referandumla ilgili soruları cevapladı. Bir gazeteci şöyle bir soru yöneltti kendisine. Siz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı tek adamlıkla itham ediyorsunuz ama o da sizinle ilgili olarak yedi seçim kaybetti, halen koltukta oturuyor. Asıl tek adamlık bu değil mi diye soruyor. Buna ne diyeceksiniz? Ne cevap verdi biliyor musunuz? Gayet pişkin ve kendinden emin bir üslupla ben hep seçimle geldim dedi. O zaman Kemal Bey'e şunu sormamız gerekiyor. Rakiplerin nasıl geldiler? Darbe mi yaptılar? Seçim dışı yöntemler mi kullandılar? Seçimle geldilerse seçimle gitmelerinin önünde bir engel bulunmuyorsa ki bulunmuyor, buradan nasıl bir tek adam rejimi çıkarıyorsun? Kaldı ki hep seçimle geldim ifadesi de gerçeği yansıtmıyor. Hangi demokratik taleple, hangi taban baskısıyla, hangi delege desteğiyle, hangi yoğun vatandaş isteğiyle o koltuğa oturduğunu bilmiyoruz. Bir gün bir yerlerden bir kaset çıktı, sonra seni genel başkanlık koltuğunda gördük. Seçimle değil, kasetle geldin. Liderliğini, evet seçimle tahkim ettin ama gitmiyorsun. Bir türlü gitmek bilmiyorsun. Girdiğin bütün seçimleri kaybettiğin halde liderliğini seçimle sınama cesaretini gösteremiyorsun. Rakiplerine, parti içindeki muhaliflerine demokratik yarış hakkını çok görüyorsun. Erdoğan haksız mı? Asıl tek adamlık bu değil mi? Ahmet KEKEÇ, Star.